Rüyada duvar örmek rüyayı görenin yeni başlangıçlar yaparak başarılı olacağına yorulmaktadır. Art niyetli kişilerin olumsuz enerjisinden yararlanabilmek için kendisini korumaya almasına işaret olarak yorumlanmaktadır. Rüyada duvar örmek, rüyayı görenin çevresindeki yapıcı tavrı sayesinde güçlü dostluklar kuracağı ifade edilmektedir. Rüyada duvar örmek ne anlama gelir? Rüyasında duvar örmek, rüyayı görenin olumsuz gelişmelere karşı kendisini korumaya alması konusunda uyarı anlamı taşımaktadır. Duvar örme rüyası aynı zamanda kişinin iftiraya uğrayabileceğine de yorumlanmaktadır. Rüyada duvar örmek ne demek? Rüyada duvar örmek demek rüya görenin yeni iş atılımı yapacağı iş girişimleri olacak demektir. Duvar örme rüyası etrafında bulunanlar tarafından iftiraya uğrayabileceğine yorulmaktadır. Rüyada duvar ören kişinin sorun yaratıcı değil çözüm üretici bir yapıya sahip olduğu anlaşılmaktadır. Rüyada duvar örmek neye yorumlanır? Rüyasında duvar ördüğünü gören, monotonluktan kurtulabilmek için yeni girişimlerde bulunacak demektir. Art niyetlilerin olumsuz enerjisinden kurtulabilmek için kendisini korumaya alması demektir. Rüyada duvar örmek nasıl yorumlanır? Rüyasında duvar ördüğünü görenin çevresinden gelecek kötülüklere karşı kendisini koruması gerektiği yorumu yapılmaktadır. Rüyada duvar ördüğünü görenin çevresinde sevilen ve yardımlaşmayı seven biri olduğu yorumu yapılmaktadır. Duvar örmek olumsuz giden olaylara karşı yapıcı çözümler üreterek etrafına destek olacağı anlamı taşımaktadır. Rüyasında ördüğü duvara yazı yazmak. Rüyasında kendi ördüğü duvara yazı yazdığını görenin yapacağı art niyetli girişimlerden zarar göreceği anlamı taşımaktadır. Rüyasında duvar ördüğünü görenin dikkatli olması gereken bir döneme gireceği yorumu yapılmaktadır. Duvara yazı yazmak hayatında kimseye ifade edemediği düşünceleri olduğuna da yorulmaktadır. Rüyada duvar boyamak. Rüyasında duvar boyadığını gören kişinin vakit kaybetmeden hayatını renklendirmesi ve monotonluktan kurtulması gerektiği yorumu yapılmaktadır. Rüyasında duvar boyadığını görenin gelecek günlerindeki hayatında temizlik ve sakinliğe ihtiyacı olduğu ifade edilmektedir.